Na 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 na. Hı? Of, bu çok rahatsız. Hmm, ne yapabilirim acaba? Hmm, buldum gibi. Bunu koltuğun tam yanına geçireceğim. Ve ters çevireceğim. Bu ayakları burada olmalı. Hı. Hı. Oldu galiba. Hı. İşte tamam. Siz de böyle yapabilirsiniz. Ama hiç beni beğenmiyorsunuz. Videolarımı izliyorsunuz, izliyorsunuz. Ama hiç beğenmiyorsunuz. Ben çok üzülüyorum. Bir tane bile beğenim yok zaten. Lütfen bana biraz destek olun arkadaşlar.